Begüm Duman ben. Ukinox Pazarlama Müdürüyüm. Şirketin overall bütün işlerinden sorumluyum aslında. Şirketin ana yapısını ve karlılığı güden bir yapıya sahip olduğumuz için ve satış odaklı bir şirket olduğumuz için ana merkezinde duruyoruz diyebiliriz. Şirketimiz otuz iki yıl önce kuruldu. Mutfak evyesi üzerine yüzde yetmiş pazarı domine eden bir yapımız var. Çelik evyede oldukça pazar lideriyiz. Arkasında cam evye ve granit evyelerimiz geliyor. Şirket yapımızda iç piyasa ve dış piyasa olarak ayrılıyoruz. İç piyasa olarak satış odaklı olduğumuzdan dolayı satış ekibimiz ve aynı zamanda da proje ekibimiz oldukça güçlü. Dış ticarette de yüz on ülkeye ihracat yapıyoruz. Bunun yanı sıra Ankasya grubumuz var. İç piyasa ve dış piyasa olarak Ankasya desteğimiz var. Ocak fırın davlumbaz olarak destek veriyoruz. Burada da üst segment, orta segment ve alt segment olarak farklı segmentasyonlarda ürünlerimiz mevcut. Pazarın her dinamiğine aslında bakıyoruz. Bu ne demek oluyor? Ee, özellikle müteahhit tarafında, proje tarafında, aynı zamanda da bayi, bayileşme tarafında geniş bir ağ yapımız var. Bununla beraber de e, dinamik yapımızla beraber genç bir kadroya sahibiz. Bu yıl itibariyle de kadromuzu hem yeniledik hem de pazar payımızı arttırmak için hedeflerde bulunduk. Yeni seriler çıkarmaya başladık. Evyede oldukça da iddialıyız. E, gerekli süreci de tamamen tamamlayacağımızı, bu süreçte de elimizden gelen her şeyi yapacağımızı ekibimizle yapmış olduğumuz son toplantıda konuştuk. E, İkinci yarıya oldukça hazırız. E, Yapiradar aslında çok akıllı bir sistem. E, tamamen ben geldiğimde aslında kullanmaya başlamıştık. E, ama biraz daha içeriğini öğrenmek için yakınlarda bir toplantı da organize ettik. Online bir ekibimize eğitim verdiniz. E, çok verimli geçen bir eğitim oldu. Bununla beraber Yapiradar içerisindeki iyileştirmeleri, yeni versiyonunuzu ve C R M tarafınızdaki destekleri ve gerçek yüzünü gördük aslında. Aynı zamanda ekibinizin sahada olması, dinamik olması ve süreci yakından takip ediyor olması bize iyi bir partnerlik sağlıyor. Yapiradar aslında bizim bir kolumuz gibi, bir partnerimiz gibi, ekipte sahada bir elemanımız, bir personelimiz gibi davranıyor. E, anlık bulduğumuz inşaat ya da e, inşa, e, in, kalında ya da ince inşaat süreçlerinde bize inanılmaz destek oluyorsunuz. Çok online bir sistem. E, müşteri temsilcilerimiz çok güler yüzlü ve sıcakkanlı. O yüzden de her zaman yani yedi yirmi dört destek alabiliyoruz kendilerinden. E, Yapiradar e, süreç odaklı, e, analitik ve hızlı aksiyon alabileceğimiz bir argüman bizim için.
Yapıradar'ı diğer firmalara tavsiye ederim. Ee, aynı e, pazarda olmadığım sürece hiçbir sıkıntı yok. Rakipleri etmemeyi tercih ederim, şaka bir yana. E, Yapiradar o kadar akıllı bir sistem ki bir projeye girdiğinizde fayansından armatürüne, evyesinden ankastresine, e, hani herhangi bir döşemesine kadar her şeye destek alabileceğiniz bir alan olduğu için muhakkak herkesin kullanması gereken bir sistem.